MathType'da yazdığımız denklemleri bold, yani kalın yapmakla ilgili, kalın görünümlü yapmakla ilgili bir video paylaşmıştım. Burada ne yapıyorduk? Ee, bir kısa yol atamıştık. Kontrol B ile. Hatta şunun hepsini seçeceğiz. Kontrol B atadım. Buradan bold seçip hepsini kalın yapıyorduk. Gayet de güzel görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ancak bu sizin yaptığınız detaylı stilleri korumuyor. Yani şöyle ki fark görünsün diye şunu ekleyeyim. Mesela Kontrol A hepsini seçtim. Kontrol B ile bold'a geçince bakın şu Malgun Gothic e, fontu ile yapıyor bunu. Şimdi OK dedim. Bakın A değişti. Bakın eksi küçüldü. Yani bir takım farklılıklar oluşuyor. Yine geri alayım. Bakın böyle görünüyordu. Kontrol A yaptım. Kontrol B ile bold'u seçtim. Tabi bu şekilde de kullanılabilir ama eğer detaylı yaptığınız stiller bozulmadan kullanmak istiyorsanız bu sefer farklı bir yol göstereceğim. MathType'da maalesef detaylı yaptığınız stilleri koruyarak pratik bir şekilde bold'a geçme seçeneği yok. Ama bu bizim bunu yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Şu stil kısmına girelim. Şimdi aslında siz burada yani farklı farklı şeyler görünüyor ama aslında buradaki bütün stiller şu define kısmında seçili. İşte de, text Calibri'ymiş. Bakın çıkalım. Tekrar dönelim. Yani şuradaki math, text, function, variable, yani bunlar aslında matematiksel sembollerde kullanacağı stil, işte normal yazılarda kullanacağı stil, fonksiyonlarda, değişkenlerde, yani bunlarla ilgili aynı stilin içindeki parçalar. User bir, user iki. Buradaki define kısmında da bunları görebiliyorsunuz. Bakın user bir, user iki, işte variable, function, text, aslında hepsi tek bir stil burada. Ya burada stili istediğiniz gibi ayarlayıp stil kaydedeceksiniz. Daha pratik bir şey göstereceğim ben size. Şimdi ben bunlar bozulmadan, tabii bu normalde yeni denklemler için bunu varsayılan hale getiriyor. Siz ne olur ne olmaz ekran görüntüsünü alın. Yapmış olduğunuz ayarları belki bozarsınız sonra geri dönebilmek için. Burada biz tabii bu formatı bozmadan hepsinin bold olmasını istiyoruz. Yani hepsinin koyu şekilde olmasını istiyoruz. Bir kere şu tiki kaldırıyoruz çünkü sürekli kullanmayacağız. Normalde biz böyle kullanacağız. Belki bir başlık atarken veya vurgu yapmamız gereken yerler olduğunda formülü koyu kullanabiliriz. Stil kısmına tekrar geldim. Define'a geldim. Yani benim isteğim bu yapmış olduğum detaylı ayarları koruyarak bold yapmak. Ee, yine şu tiki kaldırıyorum dediğim gibi. Şimdi bunların hepsini bold yapalım. Bakın hepsini bold yaptım. OK dedim.
Bakın hepsi görmüş olduğunuz gibi bütün ayarlar, detaylar ayarlar. Mesela A değişmedi, işte eksi kısalmadı. Bold yapmış oldum. Bunu da kolay ulaşabileceğiniz bir yere masa üstüne kaydedelim. Mesela bold diye bunu kaydedeyim masa üstüne. Evet, şuraya kaydettim. Şöyle alayım. Sık sık kullanacağım diye. Biz şuradan yeni bir tane açalım. Artık bu açık kalmayacak. Yani biz denklem çalışırken normal math type'ımız açık olacak. İşte koyu olmayan yapmış olduğumuz ayarlarla. Şimdi bold'a geçmek istediğimizde bu bold'u, bunu değiştirmeyeceğiz hiç. Bunun içine atacağız. Bakın içine attığımızda burada düzenlemeleri yaparken artık koyu bir şekilde yapacak. İşte bunu alacağız. InDesign'a, Word'e nereye atacaksak kullanacağız. Yani bir bold penceresi açık olacak. Bir tane de normal pencere açık olacak. Ve bold pen-, bold'u mesela ben çok nadir kullanıyorum. Başlıklarda vesaire kullanıyorum veya bir formüllerin olduğu yerde kullanıyorum. Bu kapalı da durabilir. Hatta kaydedelim bunu bu şekilde. Pratik olsun. Sonra kullanmam gerektiğinde bunu bunun içine alıp buradaki seçeneklerde yeni tanımlamış olduğum stille bold olarak denklemlerimi kullanabilirim.